Sindirim sistemi hastalıkları için kullanılan ilaçlar genel olarak oral uygulamasıyla alınır ve ilaç sindirim sistemine gelince rastgele bir şekilde emilir ve kan dolaşım sistemine karışarak vücudumuzun her bir tarafına yayılıyor. Böylece hem ilaç e, rastgele bir şekilde vücutta yayılmış oluyor, e, efektifliği azalıyor, hem de bizim istediğimiz bölgede bulunmuyor, bizim istediğimiz bölgeye e, doğrudan gelmiyor. Vücudumuzun sağlıklı dokular ve organlarını da etkilemiş olabilir, zehirleyebilir, yan etkiler gösterebilir. Son zamanlarda bu sorunu aşmak için kontrollü ilaç salım sistemleri geliştirilmektedir. Bu sistemlerde ilaç doğrudan hedef bölgeye iletilir ve orada efektif bir şekilde kullanılıyor. Bu projede biz de bir manyetik alandan etkilenerek bir kapsül geliştirdik. Manyetik alandan etkilenerek bu kapsül sindirim sistemi boyunca hareket edebilir ve biz istediğimiz bölgeye geldikten sonra içerisindeki bulunduğu e, mekanizma yine de manyetik alanla çalışıyor ve orada e, manyetik alandan etkilenerek o mikrovalv açılıyor ve ilaç e, kapsülün deposundan tam biz istediğimiz bölgede salınmaya başlıyor. Böylelikle hem ilacı efektif olarak kullanmış oluyoruz, e, yeni etkisini maksimum e, seviyeye çıkarmış oluyoruz. Hem de diğer dokuların ve organların, sağlıklı dokuların e, zarar görmesini en aza indirmiş oluyoruz. E, projemiz TEKNOFEST iki bin yirmi beş öğrenci, üniversite öğrencileri yarışmasında e, sağlık alanında on, ilk ona girerek e, finale kalmıştır ve Temmuz'da e, birinciliğe yarışacağız. Yeni laboratuvarımızda biz artık e, bu tarz yenilikçi projelere devam edeceğiz. E, bu proje Türkiye'de bir ilk e, çalışmadır bu konuyla ilgili bildiğimiz kadarıyla. E, devamında da yine e, elimizde bulunan imkanlar, e, laboratuvar imkanlarımızı nitelikli öğrenciler alarak e, çok daha iyi projeler e, yapmaya devam edeceğiz, gayret göstereceğiz.
Merhaba, benim adım Havla Şat. Karabük Üniversitesi'nde tıp mühendisliği son sınıftayım. Faslı bir öğrenciyim. Bitirme projemiz kapsamında sağlık alanında önemli bir sorun üzerinde çalışmayı seçtik. Su ilaç kapsülü vücudun belirli bir bölgesini hedefleyemeden sindirim sisteminde otomatik olarak çözünür. Ancak bazı hastalıkları ilacın gerçekten etkili olabilmesi için tam olarak belirli bir yerde salınmasını gerektirir. Bu tip kapsüller bulunmuyor. Bu nedenle manyetik bir kapsül oluşturma fikrimiz oldu. Hazırladığımız projemizde TEKNOFEST iki bin yirmi beş finale kaldık.